Ben Eylül. Yeni YouTuber olmaya çalışıyorum. Ve şu anda Brawl Stars oynayacağım.
Abi ben yapmıyorum.
Daha yeni yüklediğim için o kadar kasamadım. Ama neyse, sizin için biraz kasmaya başlayacağım. Ve arkadaşlar buradaki çöl görevimizi yapacağız.
Abimin kız var gördüm.
Şu üç gizemliyi alacağım. Ve buradaki diğer on altı tane görevi tamamlamayı düşünüyorum. on altı mı bilmiyorum. Sayıda on altı gösteriyordu. Şimdi baş, ilk önce arkadaşlar ben neyle başlasam bilmiyorum. Ama bence bana göre Penny ile başlayacağım. Şu an sıfır olanları kasacağım ve başlıyorum. Yani maç yaparken o kadar fazla konuşmayı sevmem.
Yoruluyor.
O yüzden sadece izleyin.
Bak bu bana.
O zaman başlıyorum.
Ben neden böyle?
Günlük kurtarılmadı. Zorda yapacağız.
Kurtarılmadı. İkinci çocuk kurtarılmadı.
He. Şimdi daha başarılara gideceğiz. Sen görüyoruz değil mi? Şuraya değil mi? Evet. Bak şimdi iki tane tavşanı öldü. Bak. İki tane tavşan öldü. Bu ile bu iki sıkıyor. Üçten buna bayağı sıkıyor. Ondan iki tane daha
Bana verebilir miyim?
Bekle. Bak bu üç ya.
Hani, hani bana.
Bekle. Bak bu üç. Daha fazla sıkıyor. Bu iki daha fazla. Tavşan.
Tamam arkadaşlar, maçı burada bitirdik. Güzeldi yani. İyi yaptım.
İki tane tavşan ayakkabı yapalım mı?
on görev tamamlamışız. Bakalım kaç tane kazandık.
Sonra buraya geçelim.
Kaç X P gelecek? beş bin. Tamam, güzel.
Tavşanlar Tavşanlar bulmaya gidiyoruz.
İlerliyoruz. Hmm. Arkadaşlar benim şu anda açtığım karakter bu.
Tavşanları öldürüyoruz.
Bunu açıyorum şu an. Yani bunu kasıyorum diye düşünüyorum. Tamam. Bu olsun ama enderleri bıraktım.
Ya iki tane
Üç tane var gene.
onu yaparsan
Birinci Janet'ten açacağım. Gene bir şey çıkmadı. Ekin ablam gel sen aç.
ben, bana da var mı?
Var.
Güzel. Evet var sana be Ertuğrul.
Abimin yerine de ben açıyorum.
Olta çıkarma.
Destansı tamam, güzel. Bugün çok destansı çıktı ya. Ama neyse güzel. kırk iki. Bu Arkadaşlar ben bu kanalı şey için
Benim
Aa, bak.
açmıştım. Bir de Leon'a gelmeye çalışacağım.
Burada bu karakter Şimdi aa, açayım mı?
Leon'a gelene kadar kupa kasacağım. Yani o yüzden evet bu böyle kasacağım arkadaşlar. Bu arada ben üç yüz kupaya dün gelmiştim.
Aa, kapattım.
Yani bu sesler ne dersiniz, kardeşlerim onlar.
Kelebek hangi?
Yani oyun oynuyorlar. O yüzden şimdi arkadaşlar hangi karakteri bugünlük bu kadardı arkadaşlar videomuz. Hangisini isterseniz ona göre yapacağım arkadaşlar.
Tamam. Aa, sende
Görüşürüz.